Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar olsun. Bu bizim Hatay yöresine ait keş derler, sürk, çökelekten yapılan bir kahvaltılık yöreseldir. Hatay yöresine ait. Bana da ablam yaptı, gönderdi. Şu an ben de bunları difrize koymam lazım. Böyle bir su bidonuna koydum. Biraz da poşetlere koydum çünkü baya bir fazla. Bunun üzerine sıvı yağ dolduracağım. Günlük tüketmemiz için. Bozulmasın diyerekten yağda tadı daha da güzelleşecek. Tabii arkadaşlar bunu çıkarıp tükettiğimiz zaman tekrardan üzerine ekleme yapacağım. Hani bu yağ ziyan olmayacak. Böyle içerisinde kalacak. Yağda kaldıkça tadı daha da güzel olacak. Yöresel sürk, Hatay yöresine ait. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar bunu çökelek, lor peynir ve yöresel Van peynirinden biz yaptık. İçerisine kekik, kimyon, baharatlar, nane, zahter, biber salçası, bol sarımsak ekledik. Bilginiz olsun. Ve arkadaşlar bunu tüketeceğimiz zaman böyle üzerine organik sıvı zeytinyağı ekliyoruz. Bolca. Bunu bu şekilde tüketiyoruz. Gerçekten tadı lezzeti muhteşem. Tavsiye ederim. Hoşça kalın.